Bu uçağa tam elli bir yıl sonra ulaşıldı. bin dokuz yüz kırk yedide British South American Airways'e ait Stardust adlı uçak Arjantin'den Şili'ye doğru yola çıktı. Yerel saatte on üç kırk altıda yolculuğa başlayan uçak dört saat içinde iniş yapacaktı ancak kötü hava şartları buna engel oldu. Uçak rüzgarlarıyla ünlü And Dağları'ndan da geçecekti. Santiago'ya yaklaşırken uçaktan bir Morse kodu gönderildi ve mesajda sadece Sendek yazıyordu. Hava trafik kontrolörleri ve müfettişler mesajı anlamaya çalışırken uçak bir anda radardan kayboldu ve bir daha haber alınamadı. Yolcular arasında hassas belgeler taşıyan bir İngiliz diplomatın da bulunması olaya yeni bir soru ekledi. Acaba uçağı ajanlar mı düşürmüştü? Sonraki yıllarda aynı hava yoluna ait iki uçak daha kaybolunca bu komplo teorileri arttı. Tam elli bir yıl sonra bir dağcı Tupungato Dağı'na tırmanırken dört bin altı yüz metre yüksekte uçak parçalarına rastladığını bildirdi. Yapılan araştırmalar bu kalıntıların Stardust'a ait olduğunu ortaya çıkardı. Yetkililerin tahmini ise pilot kötü hava şartlarından dolayı yetersiz görüş mesafesi yüzünden dağı aşamadan alçalmaya başlamıştı ve bu sebeple uçak çakılmıştı.